Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Din kültürü dersinizden birinci dönemin birinci yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberim. Sofraya oturan bir kişi yemeği bitirdikten sonra aşağıdaki ifadelerden hangisini söylemelidir? Bismillah, elhamdülillah, merhaba, çok yedim karnım patlayacak. Evet, birinci sorunun cevabı elhamdülillah demesi gerekir. Çünkü yemeği bitirdikten sonra diyor. Başlarken olsaydı Bismillah diye demesi gerekirdi veya Bismillahirrahmanirrahim demesi gerekirdi. Bitirdiyse elhamdülillah demesi gerekir. Zaten diğer şıklar uygun değil. Bir cevabımız B şıkkı oldu. iki. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in adı söylendiğinde aşağıdakilerden hangisini söylemeliyiz? Sallallahu aleyhi ve sellem, selamun aleyküm, Celle Celaluhu, çok şükür. Evet, cevabımız A şıkkı olacak. Peygamber Efendimizin ismi söylendiğinde, ismi geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem demeliyiz. Ayrıca salavat da getirmeliyiz. Selamun aleyküm uygun değil. Celle Celaluhu Allah'ın adı geçtiğinde söylenen ifade, çok şükür de uygun değil. Cevabımız A şıkkı oldu yani. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bize sevap kazandırmaz? İnsanlara yardım etmek, çevreyi kirletmek, yoksula yardım etmek, büyüklere saygı göstermek. Doğru cevap B şıkkı olacak. Çünkü bu kötü bir davranış. Diğerleri gayet iyi davranışlar. Bize sevap kazandırmaz çevreyi kirletmek. B şıkkını işaretledik. dört. Aşağıdakilerden hangisi tekbir sözüdür? Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Estağfirullah. Doğru cevap C şıkkı oldu. Allahu Ekber sözü tekbir sözüdür. beş. Allah her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzaktır anlamına gelen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Maşallah, La ilahe illallah, Sübhanallah, Estağfirullah. E, C şıkkı olacak. Doğru cevap Sübhanallah demek. Allah her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzaktır demek. Altıncı soruda eşleştirme var. Aşağıda verilenleri uygun şekilde eşleştiriniz diyor. Burada durumlar var. Burada da söylenecek sözler var. Birinci durum. Bize iyilik yapıldığında ne olur? Allah razı olsun denir. Bir numara. Hastayı ziyaret ettiğimizde Allah şifa versin denir. İki numara. Evden çıkarken Allah'a ısmarladık denir. Evdekilere söylenir. Üç numara. Dört. Sınava girenlere Allah zihin açıklığı versin denir.
İş, örneğin ütü, yemek, temizlik ve benzerleri yapan birini gördüğümüzde ne deriz? Allah kolaylık versin deriz. Ve beş numarayı böyle işaretledik. Yedinci soru. Allah tarafından gönderilen emir ve yasakları insanlara anlatan kişi kimdir? Melek, peygamber, Cebrail ve İsrafil. Doğru cevap B şıkkı olacak. Çünkü peygamberler ve Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara anlatan, onlara öğreten kişilerdir. Bizim peygamberimiz de biliyorsunuz son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Efendimiz'den önce de birçok peygamber gelmiştir. Çeşitli kavimlere, topluluklara ve son peygamber olarak bizim Efendimiz gelmiştir. Bundan sonra artık peygamber gelmeyecek zaten. Sekizinci soru. Allah'ın güzel isimlerine ne denir? Tövbe, istiğfar, Esma-i Hüsna, Euzu Besmele. Doğru cevap C şıkkı. Esma-i Hüsna denir. İşaretleyelim. dokuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kötü ahlakla ilgilidir? Alay etmek, yardım etmek, güzel söz söylemek, doğru sözlü olmak. Doğru cevap alay etmek. Kötü bir davranış zaten. Kötü ahlakla ilgili. Bunlar iyi davranışlar. İyi ahlakla ilgili davranışlar. Cevap ne oldu? A şıkkı oldu. onuncu sorumuz. Dinimizce yiyilip içilmesi, yapılması serbest olan şeylere ne ad verilir? Sünnet, günah, helal, Kur'an. Doğru cevap helal olacak. C şıkkını işaretledik. on bire bakalım. Kerem Bey şöyle demiş. Selamun aleyküm Kadir Bey demiş. Kadir Bey cevap vermiş. Aleyküm selam Kerem Bey. Yukarıdaki diyalogda ne anlatılmaktadır? Besmele mi? Selamlaşma mı? Günah mı? Şükür etmek mi? Kolay bir soru. B şıkkı olacak. Selamlaşma anlatılıyor. on iki. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bizi Allah'a yaklaştırır? Su içmek, dua etmek, uyumak ve oturmak. Doğru cevap dua etmek. Dua etmek bizi Allah'a daha çok yaklaştırır. Allah bizi daha çok sever. Dua her zaman yapılabilir. Günün her saatinde dua edebiliriz. Yaşlı nine karşıdan karşıya geçerken kendisine yardım eden çocuğa ne demiş olabilir? Şükürler olsun, hamdolsun, Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun. Evet, en uygun ifade Allah razı olsun demiştir. D şıkkını işaretledik. on dört. Aşağıdakilerden hangisi harama örnektir? Şimdi haram nedir? Allah'ın yapılmasını istemediği ve yasakladığı iş ve davranışlardır.
İçki içmek, namaz kılmak, iyilik yapmak ve dürüst olmak var. Evet, doğru cevap içki içmek tabii ki. Allah'ın istemediği ve yasakladığı, haram kıldığı bir davranıştır. Yapılmaması gerekir. on beş. Aşağıdakilerden hangisi dini kitabımızdır? İncil mi? Kur'an-ı Kerim mi? Tevrat ve Zebur var. Tabii ki doğru cevap Kur'an-ı Kerim olacak. Dini kitabımız. Aşağıdakilerden hangisi dinin amaçlarından değildir? İnsanların mutlu ve huzurlu yaşaması, evet. Toplumsal barışın sağlanması, evet. İnsanların iyi bir meslek sahibi olması, bu dinin amaçlarından değildir. C şıkkını işaretleyelim. İnsanların iyi bir meslek sahibi olması geçimlerini sağlamak için yaptıkları bir, bir şey değil mi? D'ye bakalım. İnsanların sabır, merhamet gibi ahlaki davranışları kazanması. Evet, bu da dinin amaçlarındandır. Cevap C şıkkı oldu. on yedi. Aşağıdakilerden hangisi bir hayır duadır? Allah'ın cezası. Allah'ından bulasın. Allah yardımcın olsun. Allah kahretsin. Evet, doğru cevap C şıkkı. A, B ve D şıkkı zaten güzel sözler değil. Bunlar bir hayır dua sözleri değil. E, zaman zaman insanlar bu sözleri söylüyorlar. Öfkelendiklerinde, kızdıklarında aslında söylememek gerekir. Güzel sözler değil çünkü. Allah yardımcın olsun demek bir duadır, bir hayır duadır. Başkasına söylediğimiz güzel bir sözdür. Cevap ne oldu? C şıkkı oldu. Devam edelim. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi selamlaşmanın faydalarından birisi değildir? İnsanların iki yüzlü davranmalarını sağlar. Hemen cevabı bulduk sanıyorum. A şıkkı. Selamlaşmanın faydalarından birisi bu olamaz tabii ki. Sevgi bağlarını güçlendirir. Evet. İnsanlar arası iletişimi güçlendirir. Evet, doğru. İyi niyet belirtisidir. Evet, doğru. on dokuz. Zeynep Hanım çocuğunu okula gönderirken dini ifade olarak ona ne demiş olabilir? Önüne bak, düşeceksin. Üstünü kirletme. Allah zihin açıklığı versin. Öğretmenini üzme. Zeynep Hanım bunların hepsini demiş olabilir. Ama dini ifade olarak tabii ki C şıkkı. Yani Allah zihin açıklığı versin diye onun için dua etmiş. Ona dini bir ifade söylemiş. Diğerleri de tavsiye niteliğinde sözler olabilir. Cevap C oldu. Ne yapıyoruz? yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi günaha sebep olan bir davranış değildir? Hırsızlık yapmak günaha sebep olur. Hayvanlara zarar vermek de günah olur. Kavga etmek de günah olur. Ama yardım etmek zaten güzel bir davranış. Bu günaha sebep olmaz. Sevaba sebep olur. Sebep olur. Cevap B şıkkı.
yirmi bir. Selamun aleyküm sözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bizi yaratan Allah'tır. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberdir. Evet, selamun aleyküm sözünün anlamı Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yani B şıkkı oluyor. Buradaki sözcükleri boş yerlere koyacağız uygun şekilde. Yalnız bir tanesi fazla, bir tanesi artacak yani. Bizi ve bütün evreni yaratan varlığa nokta nokta denir. Allah yaratmıştır bizi ve bütün evreni. iki. Bismillahirrahmanirrahim ifadesine nokta nokta denir. Besmele denir. Onu da yazalım. Ay, besmele yanlış yazdım. Besmele. Allah'ın insanların iyi söz ve davranışlarına verdiği karşılığa nokta nokta denir. Sevap olacak. Dinimiz insana nokta nokta olmayı emreder. Ahlaklı olmayı emreder. Bunu da koyduk. Şükretmek sözcüğü artmış oldu. Diğerlerini uygun şekilde yerleştirdik. Son sorumuz. yirmi üçüncü soru. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kişinin besmele çekmesi uygun değildir? Sabah yatağından kalktığı zaman evet uygundur. Kur'an okumaya başlamadan önce evet besmele çekmesi gerekir. Yemek yemeye başlamadan önce evet uygundur. Haram olan kötü bir işi yapmadan önce evet burada uygun değildir. Zaten kötü bir iş yapacak, haram bir iş yapacak, Allah'ın yasakladığı bir şeyi bir de e, besmele koymamak gerekir. Uygun değil. D şıkkı oldu cevap. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.